Arkadaşlar merhaba. Ya şu rezilliğe bakar mısın? Bir tane cama telefon tutturma aparatı aldım. Onun da plastiği düştü. O bölümü bir tane çivi buldum, onunla tutturdum. Yani fakir vlog, gariban vlog. Tabi böyle aksiyon kameramız neydi o? Hero sekizler, Hero dokuzlar varsa onlar yok. Bir tane üç yıl önce aldığım bir markanın altı numaralı telefonundan var. Onunla vlog çekmeye çalışıyoruz. Şimdi ben neredeyim? Ben Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü geçtim. Az önce çekiyordum. Eşim aradı. Ben de tekrar çekiyorum. Aslında size orada şeyi gösterecektim. Tam biliyorsunuzdur, belki bilen biliyordur da. Köprüden geçerken Anadolu istikametinden Avrupa istikametine bu Rumeli Feneri, işte Poyrazköy falan çok güzel gözüküyor böyle tablo gibi. Onu gösterecektim. Onu gösteremedim. Onun için ee, tekrar çekiyorum. Bu yollarda da, burası Kuzey Marmara. Acayip derecede tamirat ve tadilat var. Enteresan bir şekilde. Ee, ben İstanbul Sancaktepe'den Sancaktepe'ye Tekirdağ Çorlu'dan bir yük almıştım. Onu boşalttım. Şimdi tekrar Tekirdağ Çorlu'ya dönüyorum. Bursa şehir merkezine yük almışım. Onun yüklemesini yaptıktan sonra Bursa'ya doğru gideceğim. <clears throat> Bugün benim tır kullanıcılığı deneyimimde ikinci ayımı doldurdum. Tam altmış günlük tırcı oldum. Tır kullanıcısı oldum. Ee, kendimi bayağı geliştirdim. Ee, daha rahat hissediyorum. Geri manevralar, ondan sonra ne bileyim hani tırın teknik şeyleri, tırda yaşam konusunda alıştım. Biraz alıştım yani. Geri manevram bayağı gelişti. Örneğin geçen gece böyle kör karanlıkta ve virajlı dönemecli bir şekilde altı yüz yedi yüz metre geri geri gitmem gerekti. Navigasyonun yüzünden yanlış yere girmişim. Yani bu arada böyle hani <clears throat> taksinin girmeyeceği yerler tabii biraz böyle Abartı kaçıyor da gerçekten çok İstanbul'un böyle eski mahallelerinde, dar sokaklarda tır kullanmak zorunda kaldım. Halkalı'nın, <clears throat> sonra Esenyurt'un, ne bileyim böyle çok dar sokaklara adamlar çubuklarla elektrik tellerini kaldırmalar, asılmış çamaşırları çekmeler, arabaları çekme, bir sürü macera yaşadım. Ee, tabii yaşayacağız da. Velhasıl kelam otuz bin kilometreden fazla da kilometre yaptım. Yani ısındım bu bağlamda bu işe. İşte zorlukları dediğim gibi geçen de söylemiştim. Gerçi kimse beni seyretmiyor da <laughs> kendi kendime konuşuyorum ben. Zorlukları beklemek. Yükü boşaltmak için beklemek. Yükü almak için beklemek. Ve beklediğin yerlerin de genelde böyle sanayi bölgeleri olduğu için atıl yerler olması, toz, toprak olması ve hırsızlık tehlikesinin olması. Bunun dışında tırda yaşam güzel. Yani bir sıkıntısı yok. Para da veriyorlar. Yani maaş da alıyor. Daha ne olsun. Bir iki haftadır bu İstanbul bölgesinde çalışıyordum. Tekirdağ, Muratlı, İstanbul'un içi, Anadolu yakası, Avrupa yakası, Tekirdağ falan filan. Bugün işte biraz uzun sayılabilecek bir yol. Bursa çok uzun değil tabii de. Bursa'ya gideceğim. <clears throat> Ondan dolayı da biraz daha rahatladım. Çünkü aynı yerde dön dön dur. Hani o da sıkıntı vermeye başlamıştı. Şimdi daha iyi. İnanılmaz demeyeyim, inanılır. Niye inanılmaz? Da çok bir rüzgar var. Ee, birkaç gündür devam eden. Bu rüzgar mı baş ağrısı yapıyor bilmiyorum. Böyle bir sabahtan beri başım ağrıyor. Yani dediğim gibi teknolojimiz biraz eski. Yani görüntü iyi mi kötü mü, ses iyi mi kötü mü şu anda bilmiyorum da. Ee, yani ben aslında dediğim gibi bu Poyrazköy'ü paylaşmak için açmıştım. O da hanım araya girdi. Videoyu hiç etti. Ben de tekrar çekmiş bulundum. Ha, bu arada bu tır vlog işi yapanların hakikaten işi zormuş ya. Hani konu bulmaktır, editlemektir falandır da filandır da bir sürü tantanası var.
Ne bileyim. Zor iş yani. Mesela şunu ben yapamıyorum. Bu görüntülerin üstüne bir müzik ekleyebilme ihtimalim yok. Telefona çekiyorum. Telefondan da YouTube'a atıyorum. Yani editlemek tabirini yapamıyorum. E, tabii de e, izleyicisi de çok olmayacak bunların ama sağlık olsun. Ben izleniyormuş gibi <laughs> yaparım. Ee, ne yapalım? Bir şekilde idare edeceğiz. Bu tırların şeyi fabrikasyon doksana sabitli. Ya şu Volvo da gerçekten e, yanımızdan geçiyor da. Yani bence bilmiyorum, hani Volvo ile Scania tır arada D A F var. Diğerleri tırcık gibi geliyor bana. Ha ben iki bin yirmi model bir F max kullanıyorum. İçi falan çok geniş. Dolabı var. İşte bir dashboard'u var. Navigasyonu falan filan var ama Volvo isim olarak bana şey hatırlatıyor. Böyle daha böyle bir şey geliyor. Ee, iyi geliyor yani. Şunu demek isterdim arkadaşlar, işte sorularınızı alayım falan filan ama tabii işte izleyen olmadığı için bir soru da alınmıyor. Neyse işte böyle. Yani söyleyeceğim bir şey yok. Biraz yol seyredin. Bu yollar güzel. Paralı, pahalı ve güzel. Geçen ben anlattım mı? Ha, size bir şey anlatayım. Ben üçüncü ya da dördüncü günümde İstanbul'un Avrupa istikametine yirmi altı küsür ton tırla ve gündüz gözüne Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden lay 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 geçtim gittim. Şimdi devamını dinleyin, sonra söyleyin. Sonra aynı gece yine yirmi altı küsür tonla yine Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden lay lay lom geçiyorum bu tarafa doğru. Arabanın içerisinin mavi ışığını yaktım. Bir tane de şey yaktım, o dumanı çıkan zabazingodan. Müslüm Gürses amcamı da açtım. Öyle kendi kendime de düşünüyorum. Lan diyorum ne güzel tır sürüyorum. Sağıma soluma hiç kimse yanaşmıyor falan diye. Tam köprünün ortasında polis arabası alarm verdi. Dedi ileride sağa çek. Ben de diyorum ki arabada ışık yakarak sigara içerek gidiyorum. Yani güvensiz sürüş yaptığım için beni uyaracaklar zannediyorum. Çektim, buyurun memur bey dedim. Dedi kardeşim dedi bu köprüyü tırların kullanması yasak dedi.
Ha, tabii şey demedim ben. Sabah da buradan geçtim demedim yani. Kendimi ihbar etmedim de. Velhasıl kelam bir miktar ceza ve tırcılığı <laughs> tırcılığımın üçüncü gününde de yirmi ceza puanı ile ehliyet puanım bir anda seksene düştü. Kendi ahmaklığım yüzünden. Şu anda Türkiye'de dediğim gibi Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden geçilmesi gerektiğini en iyi bilenlerden birisiyim herhalde. Çünkü damdan düştüm. Bu konuda mağduriyet yaşadım. Bir cehalet. Tecrübe ediniyoruz, ders alıyoruz. Ee, evet. Teşekkürler. Birazcık yol seyredin, sonra kapatayım. Tam on dakika olsun bari video.